Selamünaleyküm. Topluma buradan bir seslenişte bulunuyorum. Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin şu anda illegal cumhurbaşkanısın. Sen ve Hasan Yeşildağ, Zeki Yeşildağ tetikçilerin bana ve Ali Yeşildağ'a, Kağıthane İlçe Emniyet Müdürü Ayhan Tokcan'a Ali Fevzi Bir'i kaçırttınız. Yıllarca ceza yattık, bedel ödedik. Bu yattığımız bütün günlerin hesabını soruyorum sana. Seni bütün Türkiye halkına şikayet ediyorum. Sen bize Ali Fevzi Bir'i kaçırttın. Şimdi çık cevap ver. Beraber bütün bu yaptığın, yaptığın plan proje azmettirmeyle ilgili çıkarım. Hakim savcılara ifade vereceğiz sana. Çık sen de gel ifade ver. Ben nasıl cezaevi yattıysam bu kanunlara, bu adaletin karşısına sen ve tetikçilerin Hasan Yeşildağ, Zeki Yeşildağ siz de çıkın hesap verin. Sen bana adam kaçırttın Recep Tayyip Erdoğan. Azmettiricisin. Kumarhaneler Kralı Ali Fevzi Bir'i kaçırttın. Çık karşıma, bütün dünya mahkemeleri karşısında bütün mahkemeler bizim ifademizi alsın. Bütün kamuoyu huzurunda bunun seni de dinlesinler, beni de dinlesinler. Sen ve adamların tetikçi Hasan Yeşildağ, Zeki Yeşildağ. Bize Ali Fevzi Bir'i kaçırttınız. Yeşildağ'ın kardeşi Ali Yeşildağ benim suç ortağım. Ayhan Tokcan. Diğer arkadaşlar hepimizi mağdur ettiniz. Yıllarca cezaevi yattınız. Bizi bu mağduriyetimiz ne olacak? Recep Tayyip Erdoğan. Senin yanındaki o çakma kabadayı mafyalara da sesleniyorum. Hemşerim, haklının yanında yer alın. Zulmün yanında yer almayın. Haram, milletin haram parasını yiyorsunuz. Hep beraber. Gelsin Recep Tayyip Erdoğan bu milletin huzurunda benimle diyaloğa çağırıyorum. Çıksın.